Ekipler Kartepe'de lapa lapa yağan karla böyle mücadele ediyor. Kartepe'de beklenen yoğun kar yağışı 15 Aralık Çarşamba günü etkili olmaya başladı. Yüksek kesimlerde etkili olan kar yağışı 1600 rakımlı Kartepe'yi adeta beyaza bürüdü. Kar yağışıyla birlikte Kartepe vatandaşların uğrak yeri olurken belediye ekipleri ise yollarda ulaşımın aksamaması için gece gündüz çalışmalarına devam ediyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Kartepe Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü bünyesinde oluşturulan kar timleri de çalışmalarına 2 gün önce başladı. Kartepe Belediyesi'nin kar timi 50 personel, 3 tuzlama aracı, 3 kar küreme aracı, 3 greyder, 7 kepçe, 2 loader ve 5 kamyonetle mesaisine devam ediyor.